Abi selamlar. Cihazımız hazır. Gördüğün gibi içler yine revize ettim. Cam gibi, dışı cam gibi. Kullanıcının üç ana şeye dikkat etmesi gerekiyor. Bir, içi böyle temiz, dışı temiz. Alt kısım yani. Sensör gözü, mavi ışık yanan şu gözler temiz olacak ve şu ısıtıcı yüzeyinde pürüzlü, yanık veya farklı cisimler olmayacak. Bu şekilde cihazımızı hazırladıktan sonra şimdi bir kişilik kahve sağ tarafa, bir kişilik kahve az oldu biraz. Biraz daha ekleyeyim. Sol tarafa koyacağız. Tam bir ölçekte dolusu atmak yeterli. Şöyle çalkalıyoruz. Topaklanma kalmasın diye. Şöyle bir kişilik su verelim. Bunu da topaklanma kalmasın diye çalkalıyoruz görüldüğü üzere. Buraya ekstra bir, iki, üç kesme şeker ilave edilebilir. İsteğe göre. Suyumuzu aldırıyoruz. Kahvemizin kalitelerini bundan sonra çok daha kaliteli bir şekilde, köpüklü bir şekilde göreceğiz ve içeceğiz. E, granit ısıtıcıya geçtik. Burada kritik olan cezve içleri temizliği, ısıtıcı yüzey sensör gözü temizliği, demin gösterdiğim yerler. Bunlar kullanıcı tarafından yapılmak zorunda. E, bunlar yapılmadığı zaman cihaz saçmalar, büyük arızalara yol açar, sonra bize gelir. Ama bunlara bakılarak kullanıldığı zaman köpüklü ve güzel kaliteli kahveler e, uzun vadede, e, uzun süreli olarak içilebilir. Bilginiz olsun. Su haznesini yarım açıp su koyuyoruz, kapatıyoruz. Bu da maksimumda olmalı su her zaman. Öbür türlü yarım olduğu zaman suyu eksik falan verebilir. Bu da bir kullanım hatasıdır, bilginize. Şu an pişirme işlemi, kaynama sesi geliyor belli zaten. Bekliyoruz. Evet derken sol taraf bitirdi. Bakıyoruz, dört dörtlük köpüklü kahvemiz hazır abi. Hatta şöyle beş saniyede koyuyoruz, o buhar geri dönsün, o yüzeyde kalan kahve kalıntılarını daha da lezzetli bir şekilde inceltsin diye. Sağ tarafı bekliyoruz. Evet, orası da bitirdi. Aynı kalitedeki kahvemiz burada. Bu şekilde kullandığımız sürece e, dört dörtlük kaliteli kahveler içeriz. Şimdiden afiyet olsun diyelim.